Hayırlı günler diliyorum. Latife Zafer Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Latife Zafer Akademi'nin İnstagram sayfasında çokça sorulan sorulardan bir tanesini ifade edeceğim. Hocam ben iyi bir mümin olmak istiyorum ama anneme ve babama çok kızgınım. İslam da benim anneme ve babama itaat etmemi istiyor. E peki ben anneme ve babama bu kadar öfkeliyken, yani geçmişi bir türlü unutamazken nasıl ona itaat edeceğim sorusunun cevabını konuşacağız inşallah. Öncelikli olarak bir anlam karmaşasını düzeltmek istiyorum. Anne ve babaya iyilik yapmak mı, itaat etmek mi? Bugün inşallah bu videoda iki aşamada annenize ve babanıza olan o geçmiş öfkenizden arınmanın yöntemini sizinle kolaylıkla paylaşacağım inşallah. Önce ayeti bir inceleyelim. Gerçekten Allah bizden anne ve babamıza kayıtsız şartsız itaat etmemizi mi istiyor? Ayet şöyle, İsra suresi yirmi üçüncü ayet. Rabbin kendisine kulluk etmenizi emretti. Anne ve babanıza iyi davranmanızı emretti. Yani aslında birilerinin bize anlattığı gibi anneme ve babama kayıtsız şartsız itaat etmek değil, onlara iyilik yapmam isteniyor. Bunun en güzel örneğini peygamber döneminde görüyoruz. Musab bin Umeyr peygamber efendimize gelip diyor ki, Ya Resulallah, ben senin yanında olduğum için annem sürekli olarak bana işte ben bir daha yemek yemeyeceğim, açlıktan öleceğim ve sen Mekke'de anne katili olarak bilineceksin diye bir serzenişte bulunuyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Musab'a sizce ne demiştir? Yani annene itaat et mi demiştir? Bakın Peygamber Efendimiz şöyle söylüyor. Buraya lütfen çok dikkat edin. Musab, annene iyi davran ancak Allah'a isyan olan yerde kula itaat edilmez. Şimdi yani İslam bizim kayıtsız şartsız anne ve babamıza itaat etmemizi değil, annemize ve babamıza iyi davranmamızı emrediyor. İkisi arasındaki farkı anlamak aslında bu anlam karmaşasını giderdiği için bizim için süreci başlamasında iyi bir yol arkadaşı, iyi bir pusula oluyor. İkinci noktada bakıldığında bizler annemize babamızla ilgili meselelerde hep ne diyoruz? Ama işte bana annem bunu yaptı, babam bana böyle yaptı. Öncelikli olarak annemin ve babamın hata yapabileceğini kabul etmem gerekiyor. Biz anneye ve babaya öyle bir kutsallık atfediyoruz ki sanki işte asla onlar hata yapamazlar. Bana bunu nasıl yaparlar diye düşünüyorum. Arkadaşım, En'am suresi yetmiş dördüncü ayette bir değerlendirelim hep birlikte. Hazreti İbrahim'e ilgili olan ayette diyor ki وَاِذْ قَالَ İbrahimu. İbrahim dedi ki, kime demiş? Li ebihi, babasına. Hatta babasının ismi var bakın, li ebihi Azer. Yani babası Azer'e İbrahim dedi ki putları ilah mı sayıyorsun? Şimdi burası çok önemli. Bakın Hazreti İbrahim'in babası putlara tapıyor. Hatta kaynaklara göre Hazreti İbrahim'in babası put yapıp put satıyor. Şimdi Yani düşünüyorum, hafsalam almıyor değil mi? Putları yapan Azer'in putları kıran oğlu Peygamber İbrahim. Şimdi bu noktada bakıldığında benim de putlaşmış düşüncelerim olabilir. Yani senin annen de senin zihninde bazı putlaşmış düşünceler inşa etmiş olabilir. Şu an çok korkunç geldiğinin farkındayım. Şimdi biraz ayrıntılandırınca beni daha net inşallah anlayacaksınız. Mesela annen veya baban sana diyor ki işte çok mal haramsız olmaz. Devamlı bunu söyle. Sen ne yaptın? Zenginlerle alakalı kafanda bir şey oluşturdun. Dedin ki işte bütün zenginler haram yer. Bak bu putlaşmış bir düşünce. Veya işte e, annen veya baban sürekli diyorlar ki efendim e, borçsuz mal alınmaz. Borçsuz bir şey alınmaz. Sen şöyle kodluyorsun. Benim herhangi bir ev alabilmem için veya araba almam için borç yapmam gerekiyor. Bak kıtlık ve yoksunluk bilinci. Bunlar hep putlaşmış düşünceler. Veya işte baban diyor ki sen bunu başaramazsın. Sen ne yaptın? Başarısızlık hissi. Putlaşmış bir düşünce. Ya da işte annen sürekli diyor ki seni kim beğenecek ki? Seni kim alsın ki? Bak değer görmeme. Belki de annen ve babanın seni kim alacak ki? Seni kim beğensin ki? Düşüncesinden dolayı insanlar bana değer versin, insanlar beni beğensin diye sürekli fedakarlık yapıyorsun. Bak burayı lütfen bir kere daha çift çizgiyle çiziyorum. Annen ve baban günlük hayatında sana dedi ki ya senin yaptığını kim beğensin ki? Ve sen bir süre sonra yaptığın işleri değersiz görmeye başlıyorsun ve hatta insanlar sana değerli davransınlar diye daha çok fedakarlık yapıp onların her istediğini yapmaya kendini fedakarlıkla sevdirmeye çalışıyorsun. Bak putlaşmış düşüncelere en belirgin örnek. Tıpkı bunun gibi hani Hazreti İbrahim'in putları kırdığı gibi senin de zihninde putlar inşa edilmiş olabilir. Sen önce putlaşmış düşüncelerini bir fark et. Yani annen ve babandan bunları almış olabilirsin. Bu annenin ve babanın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bu annenin ve babanın bazı konuları yanlış bildiği anlamına geliyor. Burada annene ve babana kızmak yerine, onlara öfkelenmek yerine Hazreti İbrahim'e örnek al. Ve Hazreti İbrahim'in babasının put yapıp satması ve Hazreti İbrahim'in putları kırması örneği gibi. Senin zihninde anne ve babanın çok iyi niyetli bir şekilde söylediği bazı cümleler inşa edilmiş olabilir. Bunları zihninden yok et. Şimdi, şimdi birinci aşamada ne yaptım? Duyguları fark ettim ve dedim ki bir dakika, benim annem ve babam insan. Onlar da her insan kadar hata yapabilir. İkincisi anne ve babam belki beni korumak için, belki de çok iyi niyetli bir şekilde bu düşünceleri bana aşılamış olabilir ve bunlar benim kafamda putlaşmış olabilir. Şimdi en önemli aşamaya geliyorum. Ama ben değişmek istiyorum. Bunun yöntemi var mı? Bunun yöntemi ne biliyor musunuz? Bakın Hazreti İbrahim gibi davranmak. Hazreti İbrahim'in suresinde kırk birinci ayet.
Allah'ım annemi, babamı ve tüm müminleri bağışla. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hesab. Aslında hepimizin çok iyi bildiği bir ayettir bu. Namazı bitirirken bile bakın biz annemize ve babamıza dua ederek bitiriyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani Allah diyor ki bak senin annen ve baban hata yapabilir. Ama sen o hataları devam ettirme. Sen annenin ve babanın affı için dua et. Yani hocam ben annem babamı affedemiyorum. Anneni babanı sen affedemesen bile annenin ve babanın affı için dua et. Şöyle kırk gün tekrarla mesela. De ki annemi annem olarak kabul ediyorum. Babamı babam olarak kabul ediyorum. Onların üzerimdeki haklarını kabul etmeme rağmen zihin dünyamı yeniden inşa ediyorum. Yani şöyle bir şey yapmıyorum bakın. Annemi reddediyorum, babamı reddediyorum demiyorum. Bilakis kabul ediyorum. Üzerimdeki haklarını kabul ediyorum. Ama Rabbena atina ve Rabbena firli dualarıyla onların adına af diliyorum. Bunu yaptığınızda ruhunuzda gerçekten bir değişim olduğunu hissedeceksiniz. Şimdi anne ve babanın iyi huyları var. Bir de seni engelleyen yönleri var. Şimdi iyi huylarını tespit et. Eline bir kağıt ve kalem al. Bu harika bir yöntemdir. Bir nevi miras gibi düşün bunu. Yani annenden babandan kalan miras gibi. Annenden aldığın iyi huylar, babandan aldığın iyi huylar. Bunları tek tek listele. Mesela bir teknik, işte annen ve baban diyelim ki e, çocukları çok severdi. Çocukları giydir. İşte annen çiçekleri çok severdi. Çiçek sula. Yani annenin ve babanın yaptığı iyilikleri devam ettir. Eğer hocam ben annemin babamın hiçbir iyiliğini hatırlamıyorum, gerçekten ben babamdan ve annemden hiçbir iyilik görmedim diyorsan o kötülüğü devam ettirme. Yani senin kendi içinde hala konuşan anne ve baban varsa bunu devam ettirme. Ne demek bu? Mesela annen diyelim ki seni okutmadı veya baban seni okutmadı. Sen ne yap? Okumak için gayret et. Ama öncesinde okuyamayan bir çocuğa destek ol mesela. Babası onu okutmayan bir çocuğa destek ol. İşte diyelim ki baban anneni çok döverdi. İşte eşinden şiddet gören bir kadına iş bul. O kadına destek ol. Her şey para demek değil arkadaşlar. Bazen bir söz, bazen bir destek bir insanın hayatını değiştirebilir. Bak ne yapıyorum? İyi huylarını devam ediyorum. Ama kötü yönlerine devam etmiyorum. Kötü yönlerini devam ettirmemek de aslında o kötülüğü engellemek anlamına geliyor. Şimdi kendi içimde mesela bazen şunu yaşayabilirim. İşte e, mesela bir iş yapacağım ve ya yapamazsam diye düşünüyorum. Bakın bir işe gerçekten niyet ettiğinizde eğer içinizden ya yapamazsam diye bir ses geliyorsa o sese sorun. Abdülkadir Geylani Hazretleri Fethur Rabbani altmış birinci mecliste der ki İçinizden bir hatıra geldiğinde sen kimsin ve nereden geldin diye sor. Bununla alakalı videom şu an YouTube'da var. Abdülkadir Geylani Huzurlu İnsan Modeli. Lütfen bir izleyin. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin günümüz sorunlarına çözdüğü harika yorumları var. Bu yorumlarla gerçekten rotanızı değiştirebilirsiniz. Şimdi içimdeki sese sordum. Sen yapamazsın diyen sese. Sen kimsin ve nereden geldin? Eğer bu ses annenizden ve babanızdan geliyorsa bu benim fikrim değil. Deyin ve kendi yolunuzu çizin. Ama bunu yaparken kimseyi suçlamadan. İşte annem bana şöyle yaptı, babam bana böyle yaptı değil. Bu benim kararım değil ve ben kendi kararımı veriyorum. Kendi kararımın sorumluluğunu da alıyorum demeyi bizler ne yapacağız? Bir şiar edineceğiz. İşte değişim böyle başlar. Yani annemden ve babamdan aldığım ve beni engelleyen düşünceleri fark ediyorum. Babamdan aldığım ve beni engelleyen düşünceleri fark ediyorum. Arkasından da yerine yenisini inşa ediyorum. Yeni bir düşünce sistemi. Engelleyen düşünceler için tövbe ediyorum. Mesela şöyle bir ifade kullanıyorum. Diyorum ki işte annem beni başkalarıyla kıyaslamasına rağmen ben Rabbimin biricik kulu olduğumun farkındayım. Rabbimin beni güzelliklerle yarattığının farkındayım. Zihnimizin şöyle bir özelliği var. Annem beni başkasıyla kıyaslamasına rağmen dedikten sonrasını hatırlıyor. Rağmen kelimesinde şu ifade var. Yani ben bunu kabul ediyorum ama ve lakin değişime devam ediyorum. Değişimi seçiyorum demektir bu. Burada bakın hem annemi babamı bir kabul ediş var hem de değişmek istemek var. Yani önce o ifadeyi kullanıyorum. İşte annem ve babam bana değersiz hissettirmesine rağmen ben Allah tarafından değerli yaratıldığımı biliyorum. Annem bana hep beceriksiz olduğumu söylemesine rağmen ben kabiliyetlerle donatıldığımı farkındayım, biliyorum. Cümlenin sonunu hayırla bitiriyorum. İşte böyle böyle kendime annemden ve babamdan özgürleşmiş ama annemi de ve babamı da kabul ettiğim bir yeni bilinç inşa etmiş oluyorum. Yani anlatırken bile çok heyecanlı. Uygulamak kim bilir nasıl keyifli olur diye şu an söylemeden geçemeyeceğim. Velhasılı velkelam. Annenin ve babanın sana yüklediği o yanlış düşüncelerden tövbe edersen, içindeki o eleştiren, suçlayan anne ve baba modelini serbest bırakırsan ne olacak biliyor musun? İşte o zaman içindeki bilge kişi açığa çıkacak. Sözlerimi şununla bitirmek istiyorum. Çocukluğunun mağduru olabilirsin ama çocukluğunun mahkumu olma. Yani annen ve baban çocukken sana bazı yanlışlar yapmış olabilir. Ama sen kendine o yanlışları yapma. Kendini o yanlışlara mahkum etme. Yeni bir bilinçle yeniye Bismillah de. Umarım anlattıklarım hayatına katkı olmuştur. Allah'a emanet ol.